Üçüncü dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu derste sizlerle birlikte polinom bölmesi üstüne örnekler yapacağız ve bu konuyu öğreneceğiz. Polinom bölmesi ilerleyen konularda çok işimize yarayacak. Özellikle diferensiyel denklemler dersinde ve Laplace dönüşümü konusunda kullanacağımız için bir an önce öğrenmemizde fayda var. Mantık olarak normal bölme ile aynıdır fakat birazcık alıştırma yapmak gerekiyor. Yani örnek olarak normal bölmeyi biz şu şekilde yapıyoruz. İşte 11'in içinde 4 2 defa var deyip burada 3'te artan oluyor. Yani 11 sayısının içinde 2 tane 4 var ve buna 3 de eklememiz lazım şeklinde. Polinom bölmesi de tamamen bu mantıkla. Bir tane örnek yapalım. Örnek üstünde görelim nasıl olduğunu. Şimdi 2x kare artı x artı 5 ifadesini x eksi 1'e böleceğiz. Yani burada bulmaya çalıştığımız şey nedir? 2x kare artı x artı 5'in içerisinde x eksi 1'den ne kadar var ve arada da artan var mı yok mu onu belirlemiş olacağız. Yani bildiğimiz standart bölmedeki işlemi yapıyoruz aynı mantıkla. Şimdi ilk başta en yüksek üslü ifadeye bakıyoruz. 2x kare. Burada x'imiz var. Yani benim burayı 2x ile çarpmam lazım ki buradaki 2x kareli ifadeyi götürebileyim. Şimdi burada 2x'i sadece x ile değil x eksi 1'in hepsiyle çarpmam lazım. Yani bunun altına 2x kare, sonra 2x çarpı eksi 1'den eksi 2x yazıyorum. Ve yukarıdaki şu bütün ifadeden bu bulduğumuz ifadeyi çıkartıyoruz. Yani şunlar birbirini götürdü. X'ten eksi 2x çıkarttığım zaman artı 3x kalıyor. Ve 5'ten de 0'ı çıkartıyoruz. Yani 3x artı 5. Şimdi 3x artı 5'in içerisinde de x eksi 1 var. Nasıl var? Çünkü yukarıyı 3 ile çarptığım zaman buradaki 3x'i de götürebilirim. Şimdi buradaki 3'ü de yine önceki 2x'te yaptığım gibi hem x ile hem eksi 1 ile çarpmam lazım ve buraya yazmam lazım. Yani 3 çarpı x eksi 1 3x eksi 3 şeklinde yazıyoruz. Çıkartıyoruz. Bunlar birbirini götürüyor. 5'ten eksi 3 çıkarttığım zaman 5 artı 3 oluyor ve kalanımız da 8 oluyor. Yani standart şuradaki bölme mantığıyla yazacak olursak biz burada neyi bulmuş oluyoruz? 2x kare artı x artı 5 ifadesinin içerisinde x eksi 1'den ne kadar varmış? 2x artı 3 tane varmış. Bu tabi tam bir bölme değil. Niye? Burada çünkü kalan bir 8 daha var. Onun için de buraya artı 8 kalan olarak yazıyoruz. Alıştırma olarak siz bu çarpmayı tekrardan yapıp doğrulayabilirsiniz. Şimdi bir de x küplü bir örnek yapalım. Şimdi buradaki x küplü ifadeyi x artı 1 ile bölüyoruz. Ne yapıyoruz? İlk başta buradaki 3x küp ifadesini şurada benim oluşturmam lazım. Yani x'i 3x kare ile çarpar isem burası 3x küp olacak. Ama tabii buradaki artı 1 de var. İkisini birden çarpmam lazım. Yani 3x küp artı 3x kare. Şimdi bunu yukarıdaki ifadeden komple çıkartıyorum. Şunlar birbirini götürdü. X kareden 3x kareyi çıkarttığım zaman eksi 2x kare kaldı. Burada x'i ve sabit bir sayı olmadığı için yukarıdakiler aynen aşağı geliyor. Şimdi yine eksi 2x kareyi şurada benim oluşturmam lazım. Yani ne yapacağım? Yine aynısını oluşturmam lazım ki çıkardığımda sıfırı bulabileyim. Yani x'i eksi 2x ile çarpmam lazım ki burada eksi 2x kareyi oluşturayım. Ve x'in yanındaki artı 1'i de unutmadan yine eksi 2x ile çarpıp buraya yazacağız. Yapalım. Eksi 2x çarpı x eksi 2x kare 1 ile çarpımından gelen eksi 2x.
Bunları çıkarttığım zaman şu ikisi birbirini götürüyor. 3x'ten eksi 2x çıktığı zaman artı 5x oluyor. Ve yukarıdan 6'yı doğrudan aşağı indiriyoruz. Çünkü burada artı 0 var. 5x'i oluşturmak için ne yapmam lazım? Buraya artı 5 yazmam lazım doğrudan. Çarptığım zaman tabii yine unutmadan 5 ile hem x'i hem artı 1'i çarpmak mecburiyetindeyim. Çünkü o ifade bir bütün olduğu için. Yani 5x artı 5 yaptı. Çıkarttığımda kalanımız 1 oldu. Yani bu şekilde neyi görmüş olduk? 3x küp artı x kare artı 3x artı 6 ifadesi içerisinde x artı 1'den ne kadar varmış? 3 x kare eksi 2x artı 5 tane varmış. Ve artı 1 sayısı da burada kalan olarak gözüküyor. Şimdi normal bölmeden farkı, burada normal bölmede tek bir sayı var ama bölen ifadesinde burada x artı 1 vesaire gibi çok terimli bir ifade var. Tek farkı o. Yani şuraya yazdığımız örneğin 5 sayısını sadece x ile değil x artı 1'in hepsiyle çarpıp buraya yazmalıyız. Yani tek kafa karıştıracak konu o. Onun dışında bildiğimiz bölmeyle aynı. Bunun bir sonraki aşaması x'li ve y'li veya a'lı b'li iki bilinmeyenli bölmeleri nasıl yapıyoruz? Onu da aynı mantıkla yapıyoruz. Onunla da ilgili şimdi hemen bir örnek yapalım. Bu da a'lı bir örneğimiz. Kare b 5 b küp. Bunu 2a eksi b'ye böleceğiz. Buradaki a'lar, b'ler, x'ler, y'ler sadece bilinmeyen bir sayı olduğunu ifade ediyor. O açıdan böyle bir x, y, a, b fobisi oluşturmaya gerek yok. Bunlar sadece bir işlem yaptıkça alışacağınız şeyler.
Şimdi bakalım ilk başta ne yapmamız lazım bizim? 4a küpü burada oluşturup alttaki ifadeyi çıkarttığımızda bunu buradan yok etmiş olmamız lazım. Yani 2a'yı ben 2a kare ile çarparsam buradaki 4a küpü elimine etmiş olacağım. Tabi buradaki 2a kareyi eksi b ile de çarpıp buraya yazmam lazım. Yapalım. 2a kare çarpı 2a 4a küp eksi bu ikisini çarptığımızda 2a kare b'yi bulmuş oluyoruz. Yukarıdaki ifadeden aşağıdakini çıkarttığımızda 4a küpler gidiyor. Eksi 6a kare b'den eksi 2a kare b'yi çıkarttığımız zaman ne olacak? Eksi 4a kare b olacak. Ve buradan da b küplü bir ifade olmadığı için artı 5 b küp olduğu gibi aşağı iniyor. Şimdi bu sefer burada eksi 4a kare b'yi oluşturmam lazım. Bunu nasıl yapacağım? Öncelikle 2 ile eksi 2'yi çarptığımda 4 olacak. A kareyi oluşturmam için bir A koymam lazım. Ve burada B'yi oluşturmak için de bir tane B koymam lazım. Yani eksi 2AB ile 2A'yı çarptığım zaman eksi 4 A kare B olacak ve bu buradan gitmiş olacak. Çarptığımızda eksi 4 A kare B artı 2 A ve B kare. Şimdi çıkarma işlemini yapıyoruz. Şu ikisi birbirini götürüyor. Buradaki 2AB kare çıkartmanın içinde olduğu için, yani çıkartılan taraf olduğu için bu aşağıya eksi 2AB kare olarak geliyor. Yukarıdaki de aşağıda bir B küplü ifade olmadığı için artı 5 B küp olarak aşağıya iniyor. Şimdi tekrardan aynı işlemi yapıyoruz. Buradaki eksi 2AB kareyi ben burada oluşturmam lazım. Orada 2A var. Eksi koyacağız ve B kare koyacağız. Yani eksi B kare ile 2A'yı çarptığımda eksi 2AB kare olacak.
Yazalım. Eksi 2 AB kare. Ve şimdi eksi B ile eksi B kareyi çarpıp buraya yazıyorum. Yani artı B küp yaptı. Şimdi ne yapacağız? Şimdi yukarıdakinden aşağıdakini çıkartıyoruz. Bunun ikisi aynı. Yani gittiler. 5 tane B küpten bir tane B küpü çıkarttığım zaman 4 tane B küp kalmış oluyor. Yani bu sefer neyi bulmuş olduk? 4 A küp eksi 6A kare B artı 5 B küpün içerisinde 2A eksi B. Bunlar tabi AB yerine XY olur, RT olur, herhangi bir şey olabilir. Çarpı. Yani şu ilk ifadenin içerisinde 2A eksi B'den 2A kare eksi 2AB eksi B kare kadar var. Ve artan olarak da 4 tane B küp var. Veya şu şekilde de yazabiliriz. 4A küp eksi B küp. Şimdi bu ifadeyi 2A eksi B'ye böldük. Ve neyi bulduk? 2A kare eksi 2AB eksi B kare. Şimdi şuradaki bu kalan olmasaydı 4B küp bunu bu şekilde yazabilirdik. Yani eğer tam bölünmüş olsaydı bu şekilde yazacaktık. Ama kalan olduğu için burada bir 4B küplük kalan var ama bu da yine 2A eksi B'ye bölünmüş şekliyle var. Yani şu artan kısım oluyor. Son bir örnek daha yapalım pekiştirmek için. Örneğin 3x küp Bunu x artı 2'ye bölüyoruz. Şimdi 3x küpü oluşturmak için benim x'i 3x kare ile çarpmam lazım ki çarptığımda burada 3x küpü bulayım. Unutmadan artı 2 ile de çarpmak durumundayım. Yani 3x kare çarpı 2 eşittir artı 6x kare. Çıkartıyoruz. Bunlar gitti. Burada eksi 4 x kare kaldı ve yukarıdakiler de aşağıya indi. Şimdi ne yapmam lazım? Eksi 4x kareyi burada oluşturmam lazım. Yani eksi 4x ile x'i çarptığımda burada eksi 4 x kareyi buldum. Unutmadan 2 ile de çarpmam lazım. Çünkü bu bir bütün. Eksi 8x. Bunlar birbirini götürdü. Eksi 5x eksi eksi 8x'ten artı 3x'i buluruz. Ve 4 de aşağı inmiş olur. Şimdi 3x'i burada oluşturmam lazım. Ne yapacağım? Basitçe 3 ile çarpmam lazım. Yani buraya yazacağım ifade 3x artı 3 çarpı 2'den 6. Çıkartıyorum. 4'ten 6'yı çıkarttığım zaman ne kalacak? Eksi 2 kalacak. Yani bu tam bir bölme olmadı. Şurada kalanlı bir bölme var. Bunu ne şekilde yazabiliriz? İki yazım şekline de bakalım. 3x küp artı 2x kare. Bu x küplü ifadenin içinde x artı 2'den 3x kare eksi 4x artı 3 adet varmış. Ama tam bir bölme olmadığı için eksi 2 de artanı var. Şimdi bu eşitliğin sağ ve sol tarafını, yani hem burayı hem burayı x artı 2 ile böldüğümüzde şu bölme işlemini de pay ve payda şeklinde göstermiş oluyoruz. Onu da yazalım.
Bunu x artı 2'ye böldüğümde şuradaki x artı 2 gidiyor. 3x kare eksi 4x artı 3. Ve burada bir kalanımız var. O kalanı da şu şekilde yazıyoruz. Buraya artı da diyebiliriz. Eksiyi şuraya da yazabiliriz. Ya da bu eksiyi bu artının yerine de yazabiliriz. İkisi aynı şey. Bölü x artı 2. Polinom bölmesi ile ilgili söyleyeceklerim genel hatlarıyla bu kadar arkadaşlar. Lütfen bütün alıştırmaları çözelim ve anlamadığınız yer olursa çekinmeden sorabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.